Sevgili TV8 izleyicileri, 8'de Sağlık'ın bugünkü konu çok değerli hocamız, iç hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Kadri Kanbur hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler de çok iyiyiz. Hocam bugün konumuz çok önemli bir konu ve toplum arasında çok sık görülen bir rahatsızlık, şeker hastalığı. Bize bir kısaca bahseder misiniz hocam, şeker hastalığı nedir?
Efendim şeker hastalığı tıbbi olarak pankreas dediğimiz midenin altındaki tükrük bezine benzeyen bir bezin salgıladığı ve bugün herkesin bildiği insülin isimli bir maddenin eksikliğinden veya kusurlu yapılışından meydana gelen, böylelikle hücrelerin içerisine şekerin sokulamayışı nedeniyle meydana gelmiş bir bozukluklar silsilesi. Örneğin bir hücrenin içerisinde en zayıflar önce ölüyor, sonra orta zayıflar ölüyor. Bunlar vücudumuzun ağır ağır birçok hücresinin yavaş yavaş ölmesiyle meydana gelen birçok rahatsızlıklar, yani bir sistemik hastalık.
Ölmesi. Evet.
Örneğin hani en zayıf hücreler dediğim mi üretim hücreleri, sonra karaciğer hücreleri, sonra kalp ve damar hücreleri, sonra göz hücreleri, sonra beyin hücreleri ağır ağır ne oluyor?
Ölüyor.
Ölüyor. Biz kandaki şekerin seviyesiyle meşgulüz hep. Şeker yüksek, şeker indi. Şeker yüksek, şeker. Niye şeker yüksek?
Ya, doğru. Evet.
Çünkü hücrenin içine insülin isimli anahtar hiç alamıyor.
Giremiyor. Evet.
Ondan yani insülinin kusurlu ve eksik oluşundan kaynaklanan, tekrar söylüyorum, sistemik bir hastalık. Vücudumuzda bir sürü tahribatlar oluşuyor.
Çok hocam, çok yani çok tahribat oluşturuyor gerçekten. Peki hocam şimdi biz nasıl anlarız şeker hastası olduğumuzu?
Şimdi ölen hücrelerin meydana getirdiği kusurlarla tabii, yani bunlardan en başında devamlı acıkma hissi, bol yemek yemek, çok su içmek, uyumak, yani 3 tane ana sebebi var. Çünkü yeteri kadar şekeri alamadığı için vücudumuz devamlı olarak bir uyuklama veya tersine bol miktarda su içme, bol miktarda kandaki şekeri atmak için çok su içiyoruz. Çok yemek yiyoruz, çok uyuyoruz. Yani ataletle ilgili. Ayrıca cinsel hücrelerimizdeki ölümler nedeniyle kadınlarda yumurtalıklarında problem oluyor, erkeklerinde sperm hücrelerinde üreme duruyor.
Onlara gelecektim ben de.
Unutkanlık beyin hücrelerindeki tahribat, gözlerdeki bozukluk, göz dibindeki damarların bozukluğu. Dolayısıyla bu defalarca uzun uzun konuşulacak çok büyük bir konu ama dinleyicilerimin bilmesi gerekli en mühim şey şu: artık belli bir kilo, gittikçe kilo alıyorum, çok yemek yiyorum, pankreas artık yeteri kadar insülin yapamıyor, bunu bilsinler. İnsülini ölçtürsünler, şekerini öyle ölçmek yetmiyor.
Çok önemli. Yani metabolizmam düştü deyip de değil de bunlara da bakmak doğru.
Evet, evet,
Doğru hocam. Biz ne yapıyorduk? İşte ben kilo alıyorum, metabolizmamız yavaşladı, ondan kilo alıyoruz.
evet,
Tek sebep bu olmayabilir dediğiniz gibi yani.
doğru.
Şimdi tabii ben aslında soracağım soruların pek çoğuna da cevap vermiş oldunuz. O kadar güzel anlattınız ki hani araya girmek dahi istemedim.
Estağfurullah, bu çok güzel şeyler söyleyeceğim.
Hocam şimdi tabii bu hastalık gerçekten ciddi bir hastalık dediğiniz gibi. Yani her şeye zarar veriyor. Kalbe kadar, damar yapısını bozmaya kadar giden, kalp krizine kadar götüren, bütün hücreleri öldüren bir rahatsızlık. Şimdi bu hastalığı nasıl takip ediyorsunuz? Yani nasıl takip edilir bu hastalık?
Hastalığı her şeyden evvel hastamıza hastalığı anlatmak ve öğretmek lazım. Çünkü hastalar sadece araba tamiri gibi doktora gidip ilacımı alayım yeter diye düşünüyor. Sanki halbuki bu bir yaşam tarzı. Burada nasıl davranmak gerektiğini, hastalığını nasıl kontrol edileceğini öğrenmeli, sormalı. Nasıl ben parmağımın ucundan kan şekeri kontrolü yapabilir miyim? Eskiden biliyorsunuz sadece idrarda ölçülebiliyordu. Şimdi çok kolaylaştı. Herkes kanından kendi şekerini ölçülebiliyor.
Evet.
İki, ona göre yemesini, o göre gitmesini, hangi ilacın neyi yaptığını da öğrenmeli. Yani kandaki şekeri düşüren bir grup ilaçlar var ya, bağırsaktan şekerin emilmesini durduran, sadece onlar mı tedavi? Yok. Ya vücudumuzdaki tahribatları da yavaş yavaş nedenini, niçinini öğrenmeliyiz. Örneğin göz dibine baktırmalıyız. Doğru mu?
Doğru.
İki, karaciğerimiz yağlanıyor mu? Bir baktırmalıyız. Şu anda halkımızın çoğunda bu günümüzdeki beslenme kusurunun nedeniyle herkeste karaciğer yağlanması var. Yine bunlar hepsi yiyeceklere bağlı ama karaciğer ana büyük bir fabrika.
Evet.
İnsülini parçalayan, şekeri glikoliz haline getiren bütün o korkunç mekanizma bir anda tepe takla olmuş, yağ oturmuş yerine karaciğerde ve sizin onunla diyorsun ben yürüyüş yaparsam karaciğerim normale döner. Dönmez arkadaş, değil mi? Bunların hepsinin bir ustası var, bir tarif edeni var.
Şimdi zaten hocam o karaciğerle ilgili şöyle, yani 2-3 ay dikkat edin bir şey olmaz. Oran olduktan sonra bir şey olmaz diyemeyiz artık.
İşte tahribat oturduktan sonra onun tedavisi zor.
Oldu mu? Evet. Ha, en hızlı evet o yenileyebilir kendini ama yani iş hani şunu da diyemeyiz. Sıfır karaciğer gibi karaciğerin olacak diye bir şey yok yani.
Evet.
En hızlı yeniliyor sadece bu kadar.
Doğru, doğru.
Peki şimdi tabii hocam bunlardan şey yaptık ama şeker hastalığının zararlarından konuştuk ama şeker hastaları nasıl beslenmeli, ne yapmalı diyetlerinde?
Efendim şimdi vücudumuzdaki insülin miktarını şeker hastası bilmeli. Normalde bir insanın 24 saatlik insülin miktarı, sağlıklı bir insülin miktarı 40 ünitedir. Eğer diyelim ki ölçtürdük de 20'ye inmiş. 20 ünitenin ancak tolere edebileceği kadar yemek nasıl olur? Diyetisyenler hep kalori başına onlar hesap ediyor. Diyorlar ki arkadaş sen sabahleyin Öğleyin bunu ye, akşam bunu ye, toplam günde 800 kalori ye. Ama sen kazma kürek sallayan bir işçiysen bunu 200 kalori daha ilave edelim. Veya koşan sporcuysan şu kadar ilave edelim diye kalori miktarı ayarlanıyor. Zaten 50 senedir hep kaloriye yönelik bir diyetisyen düşünce biçimi vardı. Şimdi diyorlar ki ayrıca karaciğeri yağlandıran, pankreası yağlandıran, insülin mekanizmasını Langerhans adacıktan imalatını yavaşlatan yiyecekler var. Bunların da en mühimi ne biliyor musunuz? Günümüzde en çok tükettiğimiz seralardaki hormonlarla beslenmiş yiyecekler. Et en güzeli yiyeceğimiz derim. O acaba nasıl yedi? Ne o hani hayvan ne yedi de onun etini yiyoruz? Bunları bile düşünürsek insanın morali bozulur. Ama biz mevcut yaşama tarzımızda bize zararlı olan en büyük laboratuvar nedir? Dilimiz, dilimiz. Onu bileceğiz. Tuzu, yağı, tatlıyı, ekşiyi, acıyı dilimiz bize haber veriyor.
Evet.
Yani dengeli olmak. Az yiyin, az uyuyun, az konuşun diyor ya.
Evet.
Ben onun sonuncusunu yapamadım ama anladınız herhalde. Artık yavaş yavaş sizin de az yemeniz, sizin de az uyumanız, hareketli olmanız ve metabolizmayı hızlandırmanız gerekli. Evet.
Şeker hastalığı hocam geçer mi?
Şeker hastalığı iki türlü biliyorsun. Birisi anadan doğuştan tip 1 diyabet dediğimiz.
Şeker. Evet.
Yani pankreas nasıl ki burnu, efendim gözü annesine babasına benziyor veya kör doğdu veya burnu eksik oldu, değil mi?
Evet.
Pankreas da doğuştan kusurlu doğabilir.
Evet.
Kusurlu doğarsa da insülin yapamıyorsa onun ismi tip 1 diyabettir. Ölünceye kadar insülini dışarıdan almak mecburiyetindedir. Hatırlıyorsunuz önce aslandan elde edilen, sonra sığırdan elde edilen, sonra şimdi insandan elde edilen, bakterilerden üretilen insülin yapıldı. Bu da Humalog dediğimiz insan insülinine uygun insülinler yapıldı ona göre. Ama biz esas konumuz daha çok tip 2 diyabet. Yani belli bir yaştan sonra ileriki yaşlarda pankreasın çeşitli hastalıklar geçirmesi, viral enfeksiyonlar geçirmesi, kötü beslenmesi sebebiyle içerisinde Langerhans adacığı dediğimiz ayrı bir tezgah var. O tezgah insülini imal ediyor ya, o insülin imalatında bir kusur var mı, miktarında bir kusur var mı onu tespit etmek lazım.
Evet.
Ona göre ne kadar insülinin, çalışan aktif insülinin var, ona göre yedirmeliyiz, ona göre içirmeliyiz. Hepsi kalori de değil. Yani bize öğretilen o eski şu kadar karbonhidrat, şu kadarı yağ, şu kadarı da
Evet.
protein olsun gibi sabit rakamlar yerine kişiye özel diyetler. Şeker hastasının neresinde tahribat başladı? Gözünde mi? Beyninde mi? Karaciğerinde mi? Ona yönelik bir beslenme tarzı oluşturmak lazım.
Hani belirli bir yaş dedik ya, hani şeker hastalığı belirli bir yaştan sonra oluşur.
Evet.
Belirli bir yaş var mıdır?
Şu anda beslenme tarzı, genetik faktörlerin mevcudiyeti, içinde yaşadığımız coğrafyanın şartları herkeste değişik. Ama bir genç bir insan tarlada, bağda mı çalışıyor, şehirde masasının başında mı çalışıyor, yolda şoförlük mü yapıyor? Yani onun ayrıca ailesinde genetik bir pankreasında müsaitlik var mı? Ona göre düşünmek lazım. Yaş olarak da eğer genç yaşlarda bile bugün için çok stresli, gergin, sıkıntılı bir yaşam var. Gençlerin çoğunda beslenme şekli biliyorsun artık fast food dedikleri ve artık bir sürü maddeden eksiksiz besleniyorlar.
Fast food.
Onların iç organları yağlanıyor. Çoğu artık gençler o aktif spor yapanlar da var ama bilinçli bir spor değil. Onlar kendilerini, kaslarını yoran ama iç organlarındaki yağlanmayı engelleyemeyen bir beslenme şekli ve spor şekli var. Onun yerine ben gençlere söylüyorum. Bedeniniz hakkında iyi bir bilgiye sahip olun. Ona göre davranın ki siz de erken yaşta şeker hastası olmayasınız. Yaş acaba ne diyelim? Mutlaka ki 40 yaşından sonra hep şeker hastalıkları tip 2 diyabet başlar diye biliyoruz ama ben sigara içen, alkol alan, yağlı beslenen benim oğlumu düşünüyorum mesela, duyarsa şimdi, değil mi? Onun da şeker hastası olmaya temayülü var, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi burada genç insanların da bu konuşmadan çıkaracağı ibret. Ben şeker hastası annem gibi babam gibi olmak istemiyorum. Önce kendime bir check-up yaptırayım. Neyim var neyim yok bir bileyim. Ondan sonra ona göre yiyeyim, ona göre içeyim.
Doğru beslenmeyi sağlamak için belli bir diyetisyene başvurmak gerekiyor.
Evet, evet.
Kişiye özel bir diyet yapması. Sporu doğru yapmak için onun uzmanına danışmak gerekiyor.
Tabii.
Ama her şeyden önce bir uzman hekime gidip güzel bir check-up yaptırmak gerekiyor.
Doğru. Beni bir görün şöyle.
Evet.
Neyim var, neyim yok. Şimdi herkes ezberlemiş benim kolesterolüme bak, benim şuyuma bak. Bıraksınlar da doktor lüzumlu olan şeyi baksın şöyle yüzüne.
Aynen öyle.
Ben sizin şimdi yüzünüze baksam, siz mutlaka bir karaciğer ultrasonu yaptırın, karaciğer tahlilleri yaptırın demez miyim?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani hastayı artık 40 yıldır bir kağıdı eline elleyen insan bu tenekedir demez herhalde bu hekimler ya. Değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Standarda bağlamamak lazım.
Kesinlikle. Evet. Hocam bu verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, bugün konuğumuz iç hastalıkları uzmanı değerli hocamız Doktor Ahmet Kadri Kanbur'du. Toplumun çok ciddi bir sorunuyla alakalı bilgi verdi. Umarım sizler için de çok faydalı olmuştur. Sağlıkla kalın, bizi izlemeye devam edin.